Niko! Vay be! Geri dönmek çok güzel. Bu sonbahar... Harika! Uçan kuvvetler! Niko'nun en büyük hayali... En iyi genç pilot ben olacağım. Oh, hey. Gerçekleşmek üzere... Niko dikkat et! Hı? Hemen dur orada! Hı -hı. Uh. Ah. Ama karşısında bir rakibi var. Benim adım Stella. Küçüklüğümden beri Noel Baba'nın kızağını uçurmak hayalimdi. Her seferinde sadece bir rengi kuvvetlerin bir üyesi olabilir. İşte bütün mesele bu. Gidin! Ah, hiç şansın yok. Yapabilirsin. Ni, kov! Ni, Kızak nerede? Gitmiş! <laughs> Kızak olmadan yeni yılda kutlanmaz. Ne? O! O! Unutulmaz macerasında. Kızak bizim. Arkadaşlarıyla beraber. Neyin var göster bana. Nikoya katılın. Kaybedecek zaman yok. Dikkat edin endişe <laughs> Sen iyi misin? Bizim için endişelenme. Biz mi? <laughs> kesinlikle. Havalı mıydı biliyorum. Bu işin gidişatını sevdim. Niko, kuzey ışıklarının ötesinde. Kenara çekilmek ister misin hızlı çocuk? Anlamadım. Fare. Orada dur ne? bakalım. Ben bir yaban sıçanıyım. Yakında sinemalarda.